otuz sene önce bizim aklımıza reflü gelmezdi. Çok görmeye başladık. Geç yemek yiyor. Sonra da günah çıkarır gibi bir tane de soda içiyor. Zannediyor ki soda yediklerinin tümünü eritecek. Öyle bir şey yok. O da tuz. O da suyu tutuyor. Geliyor tok karnına uyuyor. Tok karnına uyuduğu zaman mekanik bir şey. Reflü hastalık mıdır? Reflü hastalık değildir. Dünyanın en sağlıklı insanı dediğim şeyi yapsın. Tok karnına uyusun. Tok karnına eğilsin, ayakkabısını bağlasın. Tok karnına spor yapsın. Alkol alsın uyusun. Çok kahve içsin. Çok çikolata yesin. O da reflü olacaktır. Eyvah hocam reflüm var, ne yapacağız? Yaşam biçimini düzelteceksin. Mekanik bir şey. Mideniz dolu, ayakta duruyorsunuz. Bunun zararı yok buradaki asitin. Dolu mideli yatarsanız buradaki asit buraya gelecektir. Buraya geldiği zaman iş değişiyor.
Yakıyor.
O zaman ses telinin arkasında ödem başlıyor. Reflüyü telefondan bile tanırsınız. <clears throat> Boğaz temizler. Temizlediği bir şey yoktur aslında. Asit orayı kat kat, kat hale getirmiş, pilileştirmiştir. Onu yabancı cisim gibi algılar ve <clears throat> onu temizlemeye çalışır. Ya da çok nettir. Sabah sesi farklıdır. Çünkü bütün gece ses teline asit değiyor. Reflü olmamak için basit kuralları anlatırsanız insanlar reflü olmamak için elinden geleni yapacak. Reflü olmayacaktır.
Doğru.
Reflü olmazsa boğazı ağrımayacak. Sesi bozulmayacak.